Çünkü fıtır ahkamı bayramın son iki gününe kadar, bayramın son iki günüyle alakalı ve son iki gününde ifa edilmesi, yerine getirilmesi gereken bir amel. Her Müslümana vacip fıtır sadakası. O yüzden bugün işleyeceğiz inşallah. Biliyorsunuz Kitab-ı Siyam'la Kitab-ı İtikaf'ı bitirdik Muğni'den Allah'ın faziletiyle. Fıtır sadakası Ramazan'da vacip olan bir zekattır her Müslümana. Fıtır sadakası büyük küçük, erkek kadın, hür köle herkese vaciptir. Buhari ve Müslim'in İbn Ömer'den rivayet ettiklerine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıtır sadakasını Ramazan ayında hurmadan bir sa' bir sa' şöyle iki avucu birleştirdiğinizde aldığınız bir ölçü miktarı ama o zaman Araplar bu ölçü miktarı olarak kullanıyorlarmış, kilo gibi. Onun şu anki karşılığı 2 kilo 917 gram. 2 kilo 917 gram, yani düz hesap 3 kilo. 1 sa 3 kilo. Ve arpadan 1 sa, 1 sa hurmadan, 1 sa da arpadan. Birer kilo, üçer kilo olarak 6 kilo toplamda olarak köle, hür, erkek, kadın bütün Müslümanlara farz kılmıştır. Bu farzdır, vaciptir. Her Müslüman fıtır sadakasını vermek zorundadır. Arefe günü veya bayram sabahı. Hikmeti fıtır sadakası hicretin ikinci senesi Şaban ayında meşru kılınmış olup oruçlu kimseyi yapacağı umulan kötülüklerden, boş sözlerden korur. Böylece fakir ve muhtaçlar gözetilmiş olur. Amacı budur, fakirlerin ihtiyaçlarının giderilmesidir. Ebu Davud İbn-i Mace ve Darekutni'nin İbn Abbas'tan rivayet ettikleri hadiste İbn Abbas şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıtır sadakasını oruçluyu boş söz ve hareketlerden korumak ve fakirleri doyurmak için farz kılmıştır. Her kim onu bayram namazından önce eda ederse makbul bir zekat olur. Şayet namazdan sonra eda ederse sadakalardan bir sadaka olmuş olur. Yani bayram namazına kadar geciktirirseniz, bayram namazından sonra verirseniz o ancak sadakadır, fıtır değildir. Fıtır sadakası ya Arefe günü ya da bayram namazı sabah vermeniz lazım. Kime vaciptir? Fıtır sadakası bir gün bir gecelik kendisinin ve çoluk çocuğunun yiyeceğinden fazla bir sa miktarı arpa ve buğday sahip olan hür ve Müslümana vacip olur. Yani evinizde yiyeceğiniz, yarınlık yemeğiniz varsa size fıtır sadakası farzdır. Evde yiyeceğiniz yemeğiniz varsa yarın için fıtır sadakası size farz olmuş. Fıtır sadakası kişiye kendisi, hanımı, çocukları bütün işlerinin üzerine aldığı ve infak etmekle mükellef olduğu hizmetçileri ve kendisine nafakası gereken kimselerin fitresini vermek üzerine vaciptir.
Yani çocuğunuz, hanımınız, yakınlarınız, bakmakla mükellef olduğunuz kim varsa, köleniz varsa hepsinin vücubiyeti, dolayısıyla yerine getirmediğinizde cehennem tehdidiyle karşı karşıya kalmak sizin üzerinize olur. Yani hatta fıtır sadakası anne karnındaki cenine bile verilir. Ruh üflenmiş cenine fıtır sadakası verilir. Yani 4 aylık tamamlamış bir çocuğun bile fıtır sadakasını veriyorsunuz. Çünkü artık o ruh, o bir birey yani. O anne karnında o saatten sonra ölse cenaze namazı kılıyorsunuz. Bir Müslüman öldü diye. Çünkü artık ruh olmuş, şekillenmiş, insan olmuş ama Allah'ın kaderi ölmüş oluyor. Bu yüzden alimler demişler ki anne karnında var olan ceninin dahi fıtır sadakasını baba verir demişler.